Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için böyle orta sepetteki aktüel ürünlerini göstermek istedim. Bakalım neler varmış, ne gibi indirimler olmuş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet, böyle ürünler kalmış, onları sizlere paylaşmak istiyorum. İlk göstereceğim ürün şöyle Lav markasının ayaklı sunum boyalı bardakları var. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine böyle Lav markasının Artemis kaseleri var. Bunlar da böyle gerçekten de güzelmiş. Fiyatı ise 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise melamin tepsiler var. Bunda böyle zeytin desenli. Şöyle göstereyim size. Bunlar da gerçekten de güzelmiş. Böyle farklı desenleri de var zaten. Şöyle desenleri var. Sizlere bunları da bir göstermek istiyorum. Evet, böyle iki deseni var zaten. Fiyatları da 39 lira 50 kuruş bir ürün. Evet, burada ise böyle zeytin desenli nihale ve kepçe var. Böyle şöyle göstereyim. Bu zeytin desenli, evet, nihaleler, kepçe atlı pardon. Bunların fiyatı 18 lira 50 kuruş. Evet, burada ise böyle nihaleler var. Bunlar da zeytin desenli. Fiyatları ise 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, bakalım. Evet, burada ise Lav markasının şöyle gala meşrubat bardakları var. Bunlar da şöyle göstereyim. Üçlü olarak fiyatları ise 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Dekoratif cam kase var. Onu da sizlere böyle göstermek istiyorum. 27 santim çapındaki fiyat ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, bunu da şöyle sizlere göstereyim. Bu da gerçekten de güzelmiş. Fiyatı da 34 lira 50 kuruş bir fiyat. Evet, burada ise böyle çok amaçlı ekmek sepetleri var. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Burada ise melamin kayık tabaklar var. Bunlar da böyle zeytin desenli. Şöyle farklı desenlerde de var. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise beton saksıda yapay çiçekler var. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle Eva terlikler var. Bunlar da şu anda indirimde 55 liradan 49 liraya düşmüş. Şöyle fiyatını göstereyim. Böyle hangi çeşidi alırsan al, böyle fiyatları indirimli, bilginiz olsun. Böyle Eva terliklerde indirim var.
Evet, burada ise böyle rende var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı 29 lira 50 kuruş. Burada ise böyle makarna ve erişte makinesi var. Bu da fiyatı 349 lira. Evet, burada ise şöyle salça makinesi var. Bu da şöyle göstereyim sizlere. Fiyat ise 429 lira. Şöyle tekrar size göstereyim böyle şu anda içi açılmıyor çünkü ürünler böyle birbirine takılı değil. Burada ise şöyle paslanmaz süzgeç var. Bunun da 22 santim çapındaki fiyatı ise 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Lav markasının şöyle dondurma kaseleri var. Şöyle göstereyim bunları sizlere. Bunlar böyle gerçekten de güzelmiş. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Burada ise Paşabahçe'nin metal kapaklı sirkelik ve yağlığı var. Şöyle sizlere bir göstereyim. Böyle kapaklı bir şekilde. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine Lav markasının şöyle meşrubat bardakları var. Bunlar Terra olarak geçiyor. Şöyle iç tarafı zaten bombeli, göstereyim sizlere. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Bunlar 360 cc çapında. Lake desenli, pardon, Lake markasının böyle desenli bardakları var. Bunlar da 510 cc çapında. Fiyatları ise 13 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Böyle bunlar da nar figürlü ürünler. Az önce gösterdiğimde zeytinliydi. Evet, burada ise böyle Zambak markasının böyle kasesi var. Onun da fiyatı 15 lira 50 kuruş, böyle kapaklı kase 16 santim çapındaki şöyle bir kasesi. Evet, burada ise böyle Barbie'li ve şöyle arabalı erkek ve kız çocukları için çarşaf seti var. Bunlar tek kişilik bir yastık bir de adet çarşafı. Fiyatı ise 149 lira. Burada ise böyle Alpida markasının böyle onlu meyve bıçakları var. Bunların da fiyatları 59 lira. Böyle iki rengi var zaten. Şöyle ikisini de sizlere bir göstermek istiyorum. Burada ise telefon tutucuları var. Şöyle farklı renkleri var. Pembe, mor, yeşil, böyle gri rengi. Fiyatları ise 4 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise papatya desenli şöyle spor ayakkabılar var.
Bunların da fiyatı 79 lira. Evet, burada ise kapaksız tencere, kızartma tencereleri var. Bunlar 22 santim çapındaki böyle kızartma tencereleri. Fiyatları ise 119 lira. Böyle farklı bir rengi de var. Tabii ki onu da böyle sizlere göstermek istiyorum. Bir diğer ürün ise şöyle wok tavalar var. Tefal markasının şöyle wok tava 28 santim çapındaki fiyat ise 249 lira. Salata kaseleri var. Bunlar da şöyle 19 lira 50 kuruş böyle kare salata kaseleri. Bir diğeri ise Love Defne markasının böyle tabakları var. Bunlar da 375 cc çapında, fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Burada ise bilim lisans dolgulu kırlentler var. Böyle dolgulu hazır 40'a 40. Şöyle sizlere bir göstermek istiyorum. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise dörtlü keçe Amerikan servisleri var. Bunlar da nar desenli. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Chef Pro markasının şöyle sığır tenceresi var. Bu da 22 santim çapındaki böyle mor renkli kapağı da cam oluyor. Bir de böyle farklı bir rengi daha var. Bunlar böyle iki rengi var. Fiyatları ise 109 lira, bilginiz olsun böyle. Bunlar da böyle güzel. Burada ise şöyle makaslar var. Çok amaçlı mutfak makasları. Böyle siyah makaslar. Fiyatı ise 25 lira. Burada ise mutfak gereçleri, ahşap mutfak gereçleri. Fiyatları ise 18 lira. Şöyle maşa var. Evet, burada ise şöyle salata, pardon, meyve kasesi var. Meyve ve salata kasesi. Bu da kocaman böyle 30 santimlik, fiyatı ise 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle farklı bir kase çeşidi var. Bunun da fiyatı şu anda göremedim ama görürsem sizlere söylerim. Burada ise böyle kare kase var. Bu da salata kasesi olarak geçiyor. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Love markasının böyle 40 cc çapın, 400 cc çapındaki böyle saklama kapları var. Fiyatları ne kadarmış? Fiyatları ise 20 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Burada ise Paşabahçe'nin şöyle saklama kapları var. Lav markasının. Bunların 730 cc çapında, 720 cc çapında fiyatı ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine böyle Lav markasının şöyle ayaklı misket olarak geçiyor. Ayaklı sunum bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı ise 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle hamur porsiyoncuları var. Bunlar da şöyle sizlere bir göstereyim. Çıkarabilirsem böyle ahşap görünümlü. Bunlar da böyle gerçekten de güzelmiş. Fiyatı ise 59 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Burada ise üçlü Nova su bardakları var. Bunlar da 325 cc çapındaki böyle bardaklar. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Burada ise Paşabahçe'nin şöyle meşrubat Nova meşrubat bardakları var. Bunlar da 360 cc çapında. Fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet bakın burada ise şöyle kurplu metal kuplu ikili bardaklar var. Bunlar da şu anda indirimde 30 liradan şöyle göstereyim sizlere fiyatını. 22 lira 50 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Bir Paşabahçe'nin şöyle pasta tabakları var. Onu da sizlere böyle göstermek istiyorum. Bunlar da şu anda 100 lira 6 tane pasta tabağı. Evet burada ise şöyle Paşabahçe'nin kavanozları var. Bunlar da şu anda indirimde, bilginiz olsun. Bunlar büyük boy oluyor. 1000 kaçmış? Evet burada böyle göstereyim. Açık bir tane var. Şöyle bu küçük boy oluyor. 40 liradan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet bunun da daha bir büyük boyu var. Onu da, evet bunu da böyle sizlere göstereyim. Bunun da 1085 cc çapında fiyatı 45 liradan 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Böyle ürünler var. Evet burada ise kapüşoneli böyle yatak örtüleri var. Tek kişiliğin fiyatı 125 lira. Çift kişiliğin ise 145 lira. Bilginiz olsun. Burada ise böyle kavanozlar var. Bunlar da sosluk için kavanozlar. Bunlar 425 cc çapında, fiyatı ise 4 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet burada ise böyle Şef markasının şöyle kek kalıpları var. Bunlar da baton kek kalıbı. Başka bir bakalım.
Evet, burada ise böyle menekşe kek kalıpları var. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle ölçü matı var. Böyle kırmızı ölçü matı. Bunun da fiyatı 49 lira. Evet, burada ise bej şekerlik var. Lav markasının. Bunun da fiyatı 22 lira 50 kuruş. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Onu da sizlere de böyle fikir olmuş olur. Evet, o da böyle bir şekerlik. Bu da gerçekten de güzelmiş. Fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin dörtlü kahve yanı su bardakları var. Bunlar böyle ayaklı. Fiyatı ise 57 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle sizlere bir göstereyim. Bunlar gerçekten de böyle şıkmış. Fiyatı da 57 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle dondurma kaşıkları var. Şöyle. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Burada ise böyle termos piknik çantaları var. Bunlar da en büyük boy oluyor. Bu 20 litrelik büyük boy termos çantası. Bu gerçekten de güzelmiş. Fiyatı ise 65 lira. Evet, daha küçük bir boyu var. Bu da 25 böyle litrelik. Bu farklı oluyor. Bunun da fiyatı 49 lira 50 kuruş. Evet, onun daha bir küçük boyu var. Bu da kaç bakalım. 15 litrelik böyle çanta, fiyatı 39 lira 50 kuruş. Yine böyle en küçük boy olanı var. Bu da 8 litrelik, fiyatı ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle yastık var. Donut yastıklar. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle kavanoz kapakları var. Bunların da fiyatları 12 lira. Bakalım ne kadarmış. 12 lira 50 kuruşa çıkmış, bilginiz olsun. Böyle kavanoz kapakları, böyle farklı desenleri var. Şöyle sizlere göstereyim. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin şöyle kavanozları var. Bunlar büyük boy oluyor. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş. Bir de onun bir küçük boyu var. Şöyle 3 litrelik. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.